Şimdi biz cumartesindeyiz. Yani cumartesi.
Bugün mü cumartesi?
Evet.
Aa, ben de ben de bugün cuma sanıyordum.
Yarın da pazar.
Tövbe.
Bak yarın da pazar.
Ha,
Yarın da pazara geçeceğiz.
çok güzel.
Geçeceğiz.
E sonraki gün ne olacak? Yine mi tatil?
Hayır. Pas, bak. Cumartesi ve pazar tatil. Sen karışma be, karışmayacaksın hani.
O kadar.
Pardon, özür dilerim.
Bak. Bir de mev, mevsimli bak.
Aa, annem mevsimleri de bilmiyor. Dur pardon, karışmayacaktım, özür dilerim. Ben telefonuma bakayım.
Mevsimler dört gün, dört aydır. Bak. Birinci, birinci, em,
Dört ay değil de dört mevsim var gibi.
dört mevsim vardı.
İlk mevsim hangisi?
İlk mevsim son,
Adı üstünde ilk.
ilkbahar, tamam.
Evet.
Anne karışmayacaktın.
Özür dilerim.
Bahar. İkinci gün de.